Gel bili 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 gel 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 oğlum gel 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 gel. Arkadaşlar selamünaleyküm, hepinize hoş geldiniz kardeşim. Ya birazcık temiz hava alayım dedim. Sürekli savaş kılıç savaş Sürekli kardeşim savaş kılıç savaş kılıç. Ee, birazcık temiz hava gel alayım dedim. Yeni aldığımız şehrin orada böyle bir arkadaşlar çoban işletmesi var, burada güdüyoruz. Aynı bakın bunları görünce aklıma Vlandiyalılar geliyor. Biz Vlandiyalıları da böyle güdüyoruz kardeşim. Yalnız koyunlarda bir gelişme var. Bu koyunlar mukavvadandı. Bakınız şimdi birazcık daha iyileşmişler. Bak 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 bak. Allah arkadaşlar bunlar bayağı bir iyileşmiş. Yalnız şunu anlamıyorum. Bunu yapan bu geri zekalı kimse, bakın burada çit yok. Koyunlar buradan çıkmıyor mu ya? Bakayım. İtekleyeyim bakalım arkadaşlar. Çıkacak mı? Çık oğlum. Çık git oğlum buradan. Çık. Anasını satayım. Kaçıyor. Kaçıyor. Bakayım arkadaşlar.
Bak dayı, benimle uğraşma, sana kafa atarım ha.
Baba geri giriyor. Oo bak ya, bu Vlandiyalılarda bu kafa yok. Bu koyunlarda bu kafa var kardeşim ya. Vallahi billahi var ya. Tekrardan hoş geldiniz. Bugün kardeşim bir planım var. Stratejik bir hamlem olacak bugün Vlandiyalılar konusunda. İsoççuları şamaroğlanına çeviriyoruz zaten bildiğiniz gibi. Gerçekten biz şamarlamaktan bıktık. Bunlar şamarlanmaktan bıkmadılar. Hayırlı nöbetler baba yiğit. Hayırlı nöbetler.
Sağ olun efendim.
Şu nargileyi de az için aslanım. Bak bu nargileyi, bu közü burada bırakmayın, yanıyor bak etrafa. Şimdi bir çıkalım arkadaşlar. Ulan bir ton memleket aldık. Memleket ele geçirdik. Bizim para gidiyor ya. Ben anlamıyorum ki, memleket aldıkça parası gider mi insanın ya? Şimdi kardeşim dediğim gibi planım şu, bakın stratejik hamlem şu. Şimdi bakın düşünceliyim şu anda, gördüğünüz gibi çok düşünceli bir tipim var. Arkadaşlar bize rakip olabilecek kimse kalmıyor yavaş yavaş. Ama eş zamanlı, eş güdümlü bunlar zaten böyle. Bunlar anca Hamit bunlar. Hamit, Hamit. Bak baktık ya Hamit arkadan vurmak önden vurmaktan daha kolay. Bakarsın bizi de arkadan vurursun değil mi Hamit?
Neler söylüyorsun dayı?
Bu kuzey köpekleri arkadaşlar bizi arka, arkadan vuruyorlar. E kuzeyitlere dönüyorum. Vlandiyalılar arkadan vuruyor. Alari öldü. Alari'yi kel kafalı kel olanı indirdik. Ama bunun şeyleri de, çapulcuları da arkadan vurucu çıktı. O yüzden arkadaşlar baya bir şey gider. E, nüfuzumuz gider. Nüfussuz kalırız. Ama benim fikrimce ya Vlandiyalılarla şimdilik bakın ya Vlandiyalılarla bizim adam Marunant'ı alıyor ya da Kuzeyitlerle arkadaşlar barış yapacağız. Nüfuza yani nüfuzu bedel ödenecek bedel. Bir tarafa gideceğiz. Benim amacım da düşüncem de Vlandiyalılarla şu anlık barış yapalım. Tamam mı? Çünkü kardeşim burada iki yer var bakın. Buradaki iki yeri almak, iki yerle uğraşırsak aynı anda daha iyi. Diğer türlü Vlandiyalı'la uğra... Ya tamam hadi başka. Faruk komutanım çok güzel düş... Yavşama beğen geç kardeşim. Haydi bakalım haydi. Bizde anlatmak yok görüyorsunuz. Bizde bizde anlatmak yok. Şimdi arkadaşlar Vlandiyalılarla bir de zaten daha mantıklı. Kuzey on bin haraç istiyor, dokuz bin. Vlandiya iki bin sekiz yüz istiyor. Bu kim lan böyle? Morkon. Morkoyun. Şimdi şöyle yapalım. Bunlara bir teklif edelim. Ne kadar nüfus harcıyor? bin altı yüz yirmi nüfusa mal olacak arkadaşlar bu durum. Herkes, kimse istemiyor şerefsizler. Sanki bir şey yarıyorlar. Hadi aslanım hadi. Bazıları dizi izler, bazıları bizi izler. Eyvallah. Yap barışı. Yap barışı. Tamamdır arkadaşlar. Konseye karşı çıktım şu anda gördüğünüz gibi. Barışı yaptım kardeşim. Bakın karşı çıkmasına rağmen. Şimdi artık bu hatta tehdit kalmayacak bir süre. Buraya doğru yoğunlaşacağız. Haydi bakalım. Sefer sefer bizi bekler. Haydi. Ulan atırsız oraya alırsam var ya aslanım. Sana var ya, sana var ya tebrik edeceğim seni. Hadi aslanım. Marunant'ı al aslanım. Haydi. Arkadaşlar şu Sagopa'nın oradan Sago gölge haramilerine bir selam çak.
Şimdi şu sağ taraftan e, adeta bir pitbull taktiğiyle arkadaşlar, tek pitbull taktiğiyle gireceğim bakın şu taraftan. Argoron'u almaya çalışıyorlar. Şimdi oraya bir yardım edeceğim. Ne oldu ya? Meçhullu kalesini almışız. Bunun cenaze olana verin. Bu şerefsize bir zırhını koklatmayın ya. Bu Bortior köpeği replika bir bortudur. Buna inanmayın. İtin oğlu it olur. Bu adam it, itin oğlu arkadaşlar. Ona inanmayın. Bu ne lan böyle Aseray'dan siyar. Bu kim lan? Ulan ulan Alari. <laughs> Ulan Alari reenkarnasyonla gelip Aseray'ın başı mı oldun lan? Bu ne lan böyle, bu kim? Ulan Bilgecan dede bana yardım et dedim. Varlığım olay yokluğum koyar. Tüh, Allah belanızı ver. Arkadaşlar kel olan Alari geri geldi ya. Allah Allah. Adamın tipe bak bir. Adamın tipe bak kardeşim. Bak adamın tipi aklında tut kardeşim. Bak Alari'ye bak bir de benim e, düşmanım Alari nerede? Ulan bütün <laughs> hasımlarımız da toprak olmuşlar da. Deyin Merok'tan Alari. Bak şuna bak. Kimi kandırıyorsun aslanım? Allah'ın cezası köpek. Dirilmiş şerefsiz. Ya İsotçu Alari hortladı arkadaşlar. Adam hortladı ya. Bak buradan çıktı buraya geldi ya. Vay anasını satayım ya. Vay anasını satayım ya. Neyse ya. Geldim aslanlarım, geldim. Ben ne oluyor burada? Temon. Bekle birazdan geliyorum Temon. Arkadaşlar o sıra birazcık şey topluyorum da e, bizim adamlar azaltacak zaten bunları şimdi. Ki alamaya da bilirler bu arada. Ben alabileceklerini sanmıyorum. üç yüz elli dokuz kişi var içeride bizim. Bana kalırsa savunma hattını iyi çekebilirler bunlar arkadaşlar. Bunlardan bir alt olmaz. Bunlardan bir cacık olmaz. Eceli gelen it Argoron'un duvarına işermiş. Haydi bakalım gidiyoruz. Şimdi ben Loçalan Kalesi'ne gireceğim hemen. Hızlı olmalıyız arkadaşlar. Dört koldan yine Hüsnü Fulük gidiyor bak. Şimdi Loçana Kalesi'ne tehdit oluşturacağım. Bir ihtimal buradaki şeyi bozup gelebilirler bana. Ben şimdi buraya doğru giriyorum. Haydi bakalım. Kuzeyitler geldik aslanım. Meydanda yoktuk. Burayı boş bıraktınız. Burayı boş sandınız. Aa öyle değil. Biz yoktuk. Hepiniz çoktunuz. Şimdi geldik. Hiçbiriniz yoksunuz. Eyvallah arkadaşlar, bu tamlamalar da yavşama. Birazcık bu arada az adamla geldik. Şu şeyleri kurtarın aslanım. Kuliyat savunmak için Mazadan'a geliyormuş. Tamam güzel. Gel. Aslanlarım buraya şeye gerek yok. Asker göndereceğim. Siz buraya alırsınız. Haydi. Bizim adamlar arkadaşlar kolu tornavida olanın matkaba ihtiyacı olmaz mı? Bugün de var ya. <laughs> Bugün de bir özlü sözler var. Allah'ın izniyle kardeşim bunları telef ediyoruz, gidiyoruz. Biraz adam kaybediyoruz ama neyse olsun, sağlık olsun. Şimdi kalelere ben girmiyorum bildiğiniz gibi, şehirlere giriyorum. Öyle büyük komutanlar her yere girmezler öyle. Tamam. Şimdi şuralardaki askerleri toplayalım arkadaşlar. Amprella'ya gireceğim. dört yüz altı kişiyim şu anda. Bir beş yüz kişi olup Amprella'yı da alacağım. Güney İmparatorluğu'nun bütün atlarını keseceğim şimdi. Üstü Flük. Ondan sonra Dunglang. Dunglang'ı almasınlar oğlum ya. Dunglang tükürürüm ya. Dunglang kaç kere alıp verdiler ya. Ya yalama oldu şehir kardeşim. Yalama oldu ya. Vallahi yalama oldu ya. Argoron, Loçana Kalesi, anasını sattımın adamı. Dıt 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 çık.
Salın bizi.
Bu kim böyle ya? Arabistan'dan yakışıklı olduğu için kovulan genç değil mi bu ya? Ona benziyor. Gerçi Argoron'u alamıyor ki bunlar. Az öncekiler Argoron arkadaşlar alamıyorlar. Tamam sıkıntı yok. Abicim şuradaki bütün askerleri toplayın. dört yüz beş yüz kişiye ihtiyacım var hemen. Ya orayı kurtarıyorum yine geliyor. Adam Allah Allah, adam dayak yemeye doymuyor ya. Adam dayağa doymuyor ya. Adam geliyor da geliyor ya.
Kaçırdı beni.
Ulan dört tarafta savaşırken daha az kişi saldırıyordu. Bu ne ya? Oo Selma! Selma! Selma Güney İmparator tarafından tutsak alındı. <laughs> Selma Güneyli Kenan'a inanma dedim. Selma o seni kandırır dedim. Selma seni güneye çağırır dedim Selma. Allah kahretsin, Selma'yı tutsak aldılar Selma'yı. Arkadaşlar şurayı hemen kurtaralım. Bundan sonra şunların Amprella'ya saldıralım kardeşim. Yapacak bir şey yok. Hadi aslanlarım benim. Büyük savaşa gidiyoruz. Haydi koçlarım. Güney İmparator... Şey aldınız mı Maronantı'dan? Hadi lan bir güzel haber. Hadi lan bir güzel haber verin lan bana. Hadi lan. Allah sizin belanızı, benim canımı sıkıyordu. Bir halta yaramaz şerefsizler. Şuradan anasını satayım. Çapulcuları toplasam daha iyi ordu yapar ya. Yemin ederim çapulcular daha iyi arkadaşlar ya. Yapmayın gözünü seveyim ya. Çapulcular daha iyi kardeşim ya. En azından adamlar var ya, hayatı için oynuyor ya bu oyunu ya. Hayatı için savaşıyor bu savaşlarda ya. Bu ne? Vasorki geliyor Rus Rus çarı ya. Bu ne? Git şuradan gel. Dişlerine bir çakarım senin, yumruğu düşer ha. Tüküreceğim bu Loçana kalesine şimdi olacak. Bir daha bu Aseraylılar çıktı ya. Hay Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah, sabır ver ya Rabbim ya. Ya gidin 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 aslanım gidin. Anlamıyor mu gidinden? Tek tek geliyorsunuz, tek tek yolluyoruz ya ahirete tek bilet kesip ya. Neyse arkadaşlar, moral bozmaya gerek yok. Şimdi has savaşa geldik. Amprella'ya giriyorum kardeşim. üç yüz seksen dört kişiler. Hay anasını, kırk kişi daha girdi oraya. dört yüz mü oldular şimdi? Yo olmadılar, girmemiş. Tamam, Amprella'yı alıyoruz. Haydi hayırlı olsun. Bu kim? Kenti kuşatın aslanım. Kıran kırana bir savaş olacak koçlarım benim. Haydi. Bunları bu sefer koyuyorum. Patir geliyor. Patir. Pati, patinaj çeke çeke geliyor. Patı geliyor. Bunlar yufka yürekliler ya. Bunlar Amprella garnizonu. İyi Amprella. Yufka gibi yüreğinizi alıp börek yapacağız aslanım. Börek hem de patatesle. Eyvallah. Hadi koçlarım benim. Güney İmparatorluğu'na son vermeye gidiyoruz. Haydi. Hadi benim aslanlarım. Bak şu çapulcular var ya, yabani bak arkadaş. Adamın adı ne ama yabani bu adam. Bu yabaniler var ya, bizimkilerden on kat daha iyi ya. Vallahi on kat daha iyi ya. Adam yabani, yokluk görmüş. Dağdaki hayata entegre olmuş adam. Entegre. Kendisine entegrasyon yapmış. Bizimkiler çıt kırıldım ya. Şu koşuşa bak. Nonoş koşusu ya. İşte benim stilim koşuş yapıyor adam. Şuraya bak ya. Bak şuna. Podyumda mı yürüyoruz gençler? Podyumda mı? Koşun. Podyumda mı yürüyoruz? Geç koş koş. Bunlar yine bombalıyor arkadaşlar. Benim girip acilen bombayı telef etmem lazım seri şekilde. Bu kim lan böyle mer mercenari mercan. Mercan Kavaleri. Mercan Kavaleri geliyor. Şimdi bakın sandalyeyi tutacaklar. Adamlarım hadi be koçlarım benim be. Hadi be. Sturge safkanından indim. Lejyonerler koşun. Lejyonerler çıkın. Çıkın Allah'ın cezaları çıkın. Donunu seven çıksın. Çabuk çabuk. Oklayın şu adamı, oklayın. Ok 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 ok. Okla şu adamı, okla yukarıdakileri. Adamların önünü kesemesinler. Oklayın aslanlarım benim. Koşun. Hadi be. Adama bak nasıl vuruyor arkadaşlar. Şu yukarıda, yukarıdakine bak, yukarıdakine. Adamım benim be.
Dayı beni öldürdüler.
Adam tek Allah! Ay anasını satayım, adam yok oldu. Adam çok sinirlendim, git çıkıyor. Allah, adam sonradan düştü ya. Tüh ya. La oğlum ya, kılıcı da adama saplandı ya. Geliyorum aslanlarım, geliyorum. Geliyorum eşkıyalar, geliyorum. Şu mızrakları da arkaya sokmayın beyler, kıçını. Uh. Bakın kafamıza saplanıyor. Geldim koçum. Geldim, saldırın saldırın. Dur ben bir çıkayım şuradan. Dur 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 dur. Tamam çok güzel. Tamam ben buradan temizleyeceğim arkadaşlar şimdi. Bak vur lan. Vurun kahpeye, çıkamasın kahveye vur. Oo Meyrileş gelmiş. Raul Meyrileş. Oo baltayla vuruyor. Oh, oh. Oha. Şu okçuları indirin, okçuları. Uh, uh, tamam çok güzel. O adam sizde, ben yukarı çıkıyorum. Ben yukarı çıkıyorum. Ben yukarı çıkıyorum. Uh, Arkadaşlar yukarıdaki e, şeyleri almam lazım acilen. Ne onun adı kardeşim? Okçuları alırsam bizim adamlar kurtulacak Allah'ın izniyle. Bakacağız. Evet şu an ölüyorum. Şu an öleceğim. Bir kere daha vururlarsa ölürüm. Ölmemem lazım. Çok güzel. Tamam. Çok az canım kaldı. Bismillahirrahmanirrahim. Şunları indirmem lazım.
Ne var lan?
Lan sakin sakin sakin. Oo, sakin sakin. Tamam tamam, bizim agalarla görüşün. Git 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 git. Lan oğlum git diyorum lan. Arkadaşlar öleceğim. Arkadaşlar öleceğim. Aa! Ya anasını satayım ya. Ben bir cengaver olduğum için ben hep ölüyorum ya. Olsun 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 tamam. Çapulcular kaldı, çapulcular. Adamlardan iki yüz elli kişi kadar gitti. Bizden daha yüz kırk kişi gitti arkadaşlar. Daha girmedi bile bizimki. Bu bize yazar kardeşim, yazar. Şak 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 şaklatın. Aslanlarım benim be. Bu kadar basit işte be. Aslanlarım benim be. Baba kapıyı da açtılar bak. Yavrum benim be. Tamamdır arkadaşlar. Adamları şamarladık. Oh oh. Tamamdır kardeşim. Burayı aldık. Amprella da artık bizimdir. E, Londana Kalesi'ne saldırıyorlar. Argoron'a yarım saattir saldırıyorlar. Alamıyorlar. Çok güzel. Ya şu Marunant'ı alamıyor musun Kulyat? Ya kulya... A, sonuç olarak adam bir kul, yap kul yapısı. Kul yapısı olduğu için <laughs> kardeşim. Alamaması çok normal. Yani bir alta yaramıyorlar açıkçası. Ben kendim savaşıyorum. Ya bugün şu Güney İmparatorluğu'nun sonunu getirmem lazım abicim. Kesinlikle getirmem lazım. Şunu arkadaşlar bir Loçana Kalesi'ne hemen Kuzeyitli köpeklere bir saldırayım. Tamamdır. Kuzeyitleri hemen kovaladım kardeşim. Hemen hemen bir kovalama şeyi yaptım. Askerleri yükseltiyoruz. Şimdi seriden şuraya doğru girmemiz lazım. Seriden. Seriden. Ne oluyor lan? Ya nereye alacaksın geri zekalı? Kaçıyor bakın.
Kaçın!
Kıç çık çık. Nasıl kovalıyorum arkadaşlar? Oğlum bizim adamlar niye bu kadar hızlı koşuyor? Ranos kıstır aslanım Ranos be. Ranos be. Aferin aslanım benim. Usain Bolt be. Usain Bolt. Adam kıstırma tekniği yaptı. Şu Amprelle'ye yardıma gideceğim mi Ranos? Ne oldu lan? Bir şey daha oldu. Arkadaşlar biri bize savaş mı ilan etti? Ne oldu? Az önce bir şey oldu. Ne oldu? Ne oldu? Batanyalılardan Kalados bize savaş açmış. Gelin lan topunuz gelin. Topunuz gelin aslanım topunuz. Batanya ne ya? Batanya kaldı mı abicim? Batanya ne demek ya? Arkadaşlar şöyle bir durum var. Bakınız. Paraya bakın kardeşim. Para da bitti. Şöyle yapıyoruz. Şu adamı şamarlıyoruz. Güney İmparatorluğu. Ne diyor bunlar? Sınırlarımız düşman sınırlarından çok uzak. Bu savaşı devam ettirmek fazla meşakkatli. Öyle mi diyorsun aslanım Bortu?
Öyle. Öyle.
Güney İmparatorluğu'yla barış yapalım diyor. Öyle olursa Kuzeytlere saldırma olanağımız çıkar, doğru. Ama bunu sen dedin diye yapmıyorum Bortu köpeği. Kendim D H, savaş D H'sı olduğum için yapıyorum, tamam mı? Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada Selma da barış ilanı nedeniyle serbest bırakıldı. Selma'yı geri verdiler. Amprella'yı ben kendim alıyorum. Burayı benden başka kimse koruyamaz. Aa, Gasilhaneoğullarına verseydim keşke ya. O da iyi olurdu aslında. O zaman nasıl yapabiliriz abicim? Batanyalılar da savaş açtı bize. Şimdi bana bir para lazım abicim. O yüzden bütün mallarımı şehirlere satmaya başlıyorum. otuz sekiz bini buradan aldık. Çok güzel. Tamam, şimdi o zaman şimdilik bunlarla da barış haline geldik arkadaşlar. Yani düşmanı şu anda tek safa indirmek çok daha mantıklı oluyor. Bu kim ya? Kurt postlular. Ya siz salak mısınız oğlum ya? Oğlum bugün sana gaz veren yarın kan vermeye gelmez aslanım. O Batanyalı köpeğe söyle. Bak milleti bana karşı kışkırtmasın. Benim canım sıkmasın bak ha. Gel bakalım buraya. Vallahi arkadaşlar şöyle yapabiliriz ya. Kaç tane yoldaşımız var bizim? Daha büyük adamlara ihtiyacımız var ya. üç bölü beş. Kaç yoldaşım var? sekiz, on yolda iki yoldaş daha alabiliyorum. Bana yoldaş lazım acilen. Hem de çok acilen kardeşim. Çok acilen. Çünkü Jatu sen de çık aslanım. Sen de çık, yap birliğini hemen. İki tane daha arkadaşlar şey alacağım. Yoldaş alacağım. Onları da farklı şeylere koyacağım. Çünkü öyle sınırlarımız genişledi ki kardeşim tutamıyoruz artık yani. Öyle bir sıkıntı var ya. Ha bak şu çok güzel mesela. Bak Temun'u tuttum şimdi. Bak bak bak. Temun bak. Temun bak bu. Temun bak. Bak Temun da geldi bu. Ben dedim ki git dedim bak Temun.
Nasıl?
<laughs> Lan geç lan şuraya karşıya. Şimdi sadece savaş için değil, bir politika da yapmam lazım benim acilen. E şöyle yapıyoruz. Tutsakları satıyoruz arkadaşlar. Paraya para lazım, acilen para lazım. yirmi dokuz bin, otuz bin tutsaklar tutuyor. İyi. Şu Mizya'ya doğru bir gidelim. Mizya'ya doğru. Oradan bir askerlerimizi alalım. Şimdi arkadaşlar Mizya'da da bir kısım şeylerimizi sattım. Bir ekip daha gelmiş. Kim geldi lan? Arap Şahin gelmiş bize bak. Arkadaşlar e, malları satmaya devam ediyorum. Felaket bir para gidiyor. Bilmiyorum politikalarda biz kendi şey paramızla mı gitti? Ne oluyor ya bizim paraya? Bir şey çok para yiyor ya. İnanılmaz şekilde para yiyoruz kardeşim. Çok garip şekilde. Şu an bütün dost düşman şehirlerin hepsini geziyorum. E, şu malların hepsini satıyorum şimdi, elimdeki malların. Yanlış değilsem bir bir milyona yakın falan para yapar bunlar. E, yirmi sekiz otuz binlik bir taşıma kapasitesi var. Ama baksanıza şu an bizim otuz bin otuz bin günlük gidiyor arkadaşlar ya. İnanılmaz bir şey para yiyor bizde şu anda. Buranın da elli sekiz bini varmış. Buraya da bir şeyler satayım ben. Okları mokları satayım. elli sekiz bin de buradan aldık. Ulan özlemişim ya başka yerlere ya şey satmayı ya. Vallahi billahi. Arkadaşlar öyle fazla düşmanımız var ki kimsenin şehrine giremiyorduk. Şu an Jatu'yu da saldım etrafa. Kulyat ordu kurmuş. Yukarıda da bir iki birliğimiz var. Bize acilen iki üç tane iki tane yoldaş, bazı güvendiğimiz adamları da tımar vereceğim şimdi. Anca öyle arkadaşlar bu şey yapacak. Kaç parası var bunun? altmış dokuz bin de burada var. Bunları satayım buraya da. Oo sat şunu da sat ya. Atamıyorum zaten. altmış dokuz bin de buradan aldık. Çok güzel. Likaron'a bakalım bir. Likaron da büyük şehir. Belgrad'a saldırıyorlar. Balgard mı orası? Kim saldırıyor Balgard'a ya? Biri saldırıyor da bizim değil, neyse. Beter olsun şerefsizler, boş ver ya. Likaron'a da gidelim arkadaşlar. Şu an bayağı da ordu büyüyor. Gördüğünüz gibi gezdikçe böyle. Likaron'da da bir deneyelim. Şu satmayı ne kadar satabiliriz bakalım. Kaç parası var? yirmi sekiz bin var. Burası benden de fakir çıktı ya bu şehir. yirmi sekiz bin de buradan aldık. Şimdi var mı? İnek hırsızı Nol. Amprella'yı ele geçirdiğini duydum. Doğru söylemiş. İnek hırsızı. Niye ineğini çalıyorsun lan milletin?
İftira atıyorlar dayı.
Ulan Keloğlan'daki uzuna da benziyor bu adam ama. Aslanım. Oo az üç yüz altmış üç dinar mı istiyorsun sen? Al tamam. Arkadaşlar yeni bir yoldaş aldım kendime. Bir tane daha alacağım. Pikaon'dan da bir tane daha alalım. iki üç kişiye de tımar vereceğim. Onlar da devreye atmaya başlasın kardeşim. Anca böyle güçleneceğiz belli ki ya. Diğer türlü çok zor arkadaşlar. Kendimiz uğraşıyoruz. Yani kökten çözüm bu olacak yüksek ihtimalle. Bak mesela Jatu şu an uğraşıyor. Jatu'ya aslında bir tımar verebiliriz bu arada, onu da söyleyeyim. Aa kömür yutan Black var burada. Kömür yutan. Yüzüm bana tanıdık gelmiyor diyor. Vallahi aslanım benim yüzümü sadece ölüler görür aslanım, ölüler. üç yüz otuz üç ucuza gelmem diyor, üç yüz otuz üç. <laughs>
Beni adamdan sayma. Kim parayı daha çok verirse ona çalışırım.
Arkadaşlar adam ucuza gelmem diyor, üç yüz otuz üç dinar istiyor ya, çok pahalı istiyor. <laughs> Oğlum deli misin sen, nasıl vereceğim ben sana onu ya? Hadi tamam gel ya, başlayacağım ya. Tamam iki yoldaş daha aldık şimdi. Abicim Arap Şahin, seni severim bilirsin aslanım, gel bir konuşalım. Sana yeni bir tımar veriyorum aslanım. Pikaon'u sana veriyorum koçum benim, tamam mı? yirmi bin Pikaon. Bura arkadaşlar ahiret oğulları. Ahirette hani denk gelirse diye. Aa ahiret oğullarını koymuşuz ya. Sırat Köprüsü oğulları arkadaşlar. Bu da böyle bir şey gibi oldu böyle. Ya anlamlı, anladınız mı? Anlamlı. Bu adama denk gelen Sırat Köprüsü'nden geçmeyi şey yapacak kardeşim. Bu Sırat Köprüsü oğulları hayırlı uğurlu olsun inşallah. Tamamdır Arap Şahin. Kendi birliğin var bundan sonra aslanım. Git. Git aslanım git. Anasını satayım bu karı kim lan, cinlenmiş? Tiny the Wanderer hanım. Anasını satayım karı cin topluluğunun kabile üyesi. Oh arkadaşlar bu karı Delirmiş. Evlilik yoluyla mı? Jatu. <laughs> Arkadaşlar Jatu'yu Ilıcalı cinlerle evlendiriyorum. Uygun bir eş arıyordum diyor. Oo gel. Gel Ilıcalı. Gel. Kaç para vereceksin Jatu'yu almak için benden? Para ver. Ya defol git, cinkarıya bak. iki yüz iki bin liraya Jatu ile evlenecekmiş. yüz kırk altı bin liraya. De defol git. Adamın başını mı şey yapacağım, musallat ettireceğim lan size, git. Allah Allah. Neyse Arap Şahin'i saldık şu anda. O zaman iki birlik daha kurabiliriz. Bir birlik. Targayı boz Doğan Faruk. Abicim çık birliğini kur. Jatu, Alim hepiniz. Haydi aslanlarım. Arkadaşlar her şehre bir şey koydum şu an. Valilerini koydum kardeşim. Kalelere vali koydum. Hatta kalelere değil kentlere koysaydık valileri madem ya. Tamam neyse sıkıntı yok. Tamamdır beyler. Arap Şahin aslanım sana güveniyorum. Devriye gez. Git ordunu kur. Devriye gezin aslanım. Boş duracak adam istemiyorum ben birliğimde. Para lazım. Bu arada benim dört yüz kişilik ordu şeyim var ya kardeşim. Aslında ben bile toplasam oluyor yani ha. Tamamdır beyler ben gidiyorum. Hadi aslanlarım. Bayağı bir orduyu saldım şu anda çevreye arkadaşlar. Bayağı bir şey yapıyorlar yani. Devriye geziyorlar şu anda güzel şekilde. Ben de bundan istifade, kimse bize saldırmıyorsan yavaştan şu kuzeyitlerin şuradan girmeyi planlıyorum. Jugris'ten. Jugris. Şu Loçana'ya yardım edin. Neyse alamazlar Loçana'yı şimdi de. Jugris'e saldıracağım abicim. iki yüz altı kişi var. Peugeot iki yüz altı var burada. Gel. Saldırın koçlarım. Haydi aslanlarım. Çok güzel bir ordu sistemi yaptık. Haydi. iki yüz altı kişi adamlar arkadaşlar. Buraya da gireceğiz kardeşim hemen. Şu an devriyecileri saldım. Birkaç yere de tımar vermeyi planlıyorum. Mesela Jatu'ya. Ondan sonra Jatu'ya tımar verince bir birlik daha alacağız. E, bayağı bir sağlam olacak yani. Bakayım şu an Jatu şu an bir birlik değil mi bizde? Jatu'nun birliği. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın. O yüzden şöyle yapalım hatta. Jatu. Buralarda mısın Jatu? Neyse Jatu yokmuş. Beyler ağır bir tipi var burada beyler. Ağır bir tipi var. Dikkat edin.
Oğlum burası soğuk lan! Lan burası soğuk!
Donarsınız vallahi donarsınız beyler, donarsınız. Arkadaşlar burası çok soğuk ha. Hadi benim koçlarım, adamlar az kişi, benim girmeme bile gerek yok. Haydi. Burası bayağı bir esiyor, esiyor burası, esiyor, esiyor. Arkadaşlar şu an kalenin arka tarafına dolanıyorum kardeşim. Bir bakayım dedim bakalım hani giriş miriş var mı acaba? Burada giriş falan var mı acaba diye bakmaya geldim de benim hatta çekmiyor biliyor musun? Beygir gücü yetersiz. Aman yavaş. Yavaş. Uuu yirmiye gideceğim yavaş. Vallahi arkadaşlar boş yere dolandım ya. Hiçbir yer yok kardeşim ya. Nereye geldim ben ya? Ay anasını satayım, at da şey yaptı. Buradan buradan atlarım mı dedim de atlama yeri yok burada. Oğlum ben ne yapıyorum ya ben ya? Millet savaşıyor, ben ne yapıyorum ya? Yavaş. Brrr, oğlum yavaş. Düldül. Anasını satayım, kapı var burada. Burada kapı var da açılıyor mu acaba? Bakayım bakalım. İn bakalım aslanım. Sen şuradan bir uzaklaş. Sürgene safkanı uzaklaş. Git git. Ya kafayı içine sokma şu kapının, gözünü seveyim ya. Neyse arkadaşlar buradan giriş yok, ben gideyim. Allah belanı versin. Oo! Atı! Atım Süpürge safkanı. Süpürge saf... Anasını satayım, at kazası oldu. Yalnız bu kalelerin de güzelliği kardeşim. Arkadaşlar benim at vefat etti de. Neyse gelir o geri de. Ve bu kalelerin de güzelliği kıyı şehri olması ticari açıdan bayağı bir sağlam oluyor yani, evet. Bizim adamlar bu arada girmiş içeri gördüğünüz gibi. yüz yirmi kişi ölmüş içeride, bize de seksen kişi ölmüş. Bu arada Faruk Komutan asla savaştan kaçmaz, onu da söyleyeyim. Faruk Komutan savaştan kaçmaz. Faruk Komutan savaşta bir ninja olduğu için böyle dolaşmayı dener. Anasını satayım, suyun altında yürüyorum ya. Ay anasını satayım böyle işin ya. Oğlum ben gelene kadar savaş bitti ya.
<laughs> Ya arkadaşlar yetişemedi. Faruk komutan yetişemedi ya. Bu kavga da olur kardeşim. Olsun olsun olsun. Faruk komutan adamların dikkatini dağıttı. Dikkatini. Tebrikler aslanlarım benim. Benim sayemde aldınız bu savaşı. Helal olsun, helal olsun size. Helal olsun. Şimdi Jatu buralarda mısın Jatu? Jatu gel. Şu anda Joguris Kalesi'ni aldık kardeşim. Çok güzel. Kuzeyitlere bayağı bir darbe vurmaya başlıyoruz şimdi. Bir de Stratos Kalesi var. yüz seksen altı kişi orada da. E, hiçbir şey değil. Orayı da direkt asker gönderelim alalım. Hatta biraz asker alayım ben buradan. Şimdi şu hatta arkadaşlar dediğim gibi geçenlerde yapmaya çalışıyorduk. Yapamamıştık bunu. O neden öyle fena mı yazıyor orada? Tamamdır. Stratos'a kal saldırın aslanım. Saldır saldır saldır. Tamam, buraya da artık asker göndereceğim. Çünkü yeter arkadaşlar. Her komutana da öyle her yere girmez. Her savaşa komutan girmez. Ben büyük ikramiyeyim kardeşim. Herkese vurmam öyle. Eyvallah. Komutan öyle her savaşta olmaz. Tamamdır. Burayı da aldık çok rahat şekilde. Biraz adam kaybı yapıyoruz tabii ki bombalardan ötürü. Ama olsun. Sonuç olarak kardeşim bu. Bayılırsak tövbe, ayılırsak devam. Stratos'u da aldık. Şimdi bak Joguris'e tekrar saldırıyor. Şurayı hemen bir kurtarayım ben. Tamam şimdi bak Joguris ve Stratos gitti arkadaşlar. Bir tek şurada Epinosa Kalesi kaldı. Bu zaten bizimdi bu arada da bu şerefsizler tabii biz burada olmayınca aldılar ya. Oo, bizim atırsızı Tiale gidiyormuş kuşatma yapmaya. Hadi be koçum be. Oğlum bir yere alın gözünü seveyim ya. Buradayım, görmüyor musun? Buradayım. Aslanım buradaki olduğumu görmüyor musun sen benim? Görmüyor musun burada olduğumu? Stratos Kalesi'ni bu arada Pidecioğullarına veriyorum. Onlar savunsun burayı. Şimdi arkadaşlar politikalarda biz acaba savaş vergisi bize mi şey yaptı ya? Ya bir şey parayı yiyor bizim garanti olarak ya. Kale yükseltme maliyetleri, bunda bir şey yok. Vallahi arkadaşlar şunu kent güvenliği zaten sıkıntı yok. Bunu yürürlükten kaldıracağım baba. Evet kaldıracağım. Kent vergileri yüzde beş düşüyor çünkü. Yürürlükten kaldırdık, şimdi yüzde beş geri yükselecek. Bakın bakın para yok, gördünüz değil mi?
İflas ettim bu pencerede. İflas.
Bu arada borçları bağışlıyorum sadakati arttırmak için. Yerleşke yönetimi yüzde iki azalır diyor. Boş ver azalsın. Sadakati yükselteceğim bu şekilde. Pardon ya. Yürürlükten kaldırdım ben onu zaten varmış da. Bunu da kaldırıyoruz arkadaşlar. Bu da kardeşim kaldırıyoruz. Bak vergi yüzde beş düşer diyor. Gördünüz mü? Bu yüzde beş düşüyor ya, düşmesin. Bakınız para lazım. Bunlar düşmemeli kardeşim. Bize para lazım. Bunları destekliyoruz. O zaman şunu <laughs> yürürlüğe sokuyoruz. Para biriminin değerleri düşürülüyor baba. <laughs> Enflasyonu düşürüyoruz. Arkadaşlar para basıyoruz. Dinar basıyoruz Allah'ın izniyle. Çünkü bakınız sıfır param var şu anda. Bunu destekliyoruz abicim. Herkes destekliyor mu? Destekliyor. Günlük e, yüz dinar. Her kent başına günlük yüz dinar kazanacağım ben. E mantıken kardeşim düşünün yani. Kaç tane kentim var benim? yirmi altı tımarım var. Yani e, bunların hadi yarısı şey olsun. E, yarısı kardeşim kale olsun. on üç tane. bin üç yüz dinar para kazanırım günlük. Hiçbir şey yaramadı ama. Bakalım işe yarayacak mı arkadaşlar? Para lazım ya. Çok parasız kaldık biz ya. Niye böyle oldu? Oho! Oğlum bir şey parayı çok fena yiyor. Ne gidiyor lan bizden bu kadar? Şimdi arkadaşlar şu Epinosa Kalesi'ne saldıracağım son olarak. E, Kuzeyitlerin buradaki şeyi. Ya şurayı var ya alırlarsa helal olsun ya. Hadi koşun be. Hadi koşun be. Alın orayı be. Ya bir şey yarayın aslanım. Bir göreyim sizden de bir şey ya. Arkadaşlar buraya saldıracağım şimdi. E, adamların buradaki hattını bütün bütünüyle bitirmiş olacağız. Ay ya bi, abicim çok fena para gidiyor, bir şey anlamıyorum ki ben. Neye para gidiyor bu kadar? Ben bir şey anlamadım ki. Tüm tüm dünyaya hükmediyorum.
Don yok yani, ben anlamıyorum, para niye gelmiyor? Sürekli ben bir şeyler satarak mı para yapacağım kardeşim? Hadi benim aslanlarım, geçenki geçenki savaşta ben gelemedim, kusura bakmayın, sizi bulamadım. Şimdi en ön cephede ben gideceğim aslanım, haydi. Anasını satayım, benim at ölmüş. Oo, benim at ölmüş. Ben de diyorum ben niye koşuyorum? Benim at yok ya. Oo arkadaşlar çok kötü oldu. Ama ben buradan atlamıyorsam ben bir Habeş maymunu değilim demek ya. Bakalım şimdi buradaki bizim fakir askerlerin şeyini yaşayacağım şimdi. Empati kuracağım onlarla. Onlarla empati kurmak için atsız geldim buraya. Haydi bakalım. Nasıl oluyormuş göreceğiz. Vallahi fakirlik başa bela ya. on saniyede geldiğim yeri baksana şuraya, on dakikadır koşuyorum ya. Dur ben çıkayım, dur dur. Heh, şu kılıcın kılıfına şimdi var ya ben senin, tövbe estağfurullah ya. Kardeşim bizim okçular bayağı indirmeye başladı yalnız bu enayiler. Bayağı güzel gidiyor ha bayağı. Selamun aleyküm, biz geldik. Beyler ben bir çeke açıl şuradan, ben ölmeyeceğim bu sefer. Şu çatıya çıkamıyor muyum ben? Yok. Bak benim kafama geldi az önce vurdu. O kadar insanın içinden benim kafama nasıl vuruyorsun ya? Pardon, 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 geçebilir miyim? Pardon, çok pardon, çok pardon. Çok pardon, şuradan geçebilir miyim? Pardon. Abicim pardon. Abicim sal, sal. Allah bela. O ne lan? Oo. Oo. Arkadaşlar ben tutundum. Adeta bir Spiderman'im ya. Nereye tutundum ben ya? E ben kaldım burada. Arkadaşlar şey avizeye tutundum ya. Ama ben böyle şansın işine tüküreyim. Atlasam ölmem değil mi? Bismillahirrahmanirrahim. Oo iyi, tamam. Tamam. Tamam güzel. Lan! Beyler adamların direkt kalesine girmişim ben ya. İşte aslanım işte. Bir dakikada ininize girerim aslanım. Bir dakikada ininize. Bir dakikada. Putları yıkmaya geldik, putları. Putları. Putları yıkacağız. Burada put olmayacak. Burada heykel olmuyor. Benim heykelim olacak. Benim, eyvallah. Gel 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 gel. Hop. Arkadaşlar taktiksel vuruşu gördünüz değil mi? Bakın bu taktiksel adam ne olduğunu bile anlayamadı ya. Tamam bitmiş adamlar ya. Kimse kalmamış. Şu ileride bir herhalde kaç kişi kaldı? kırk kişi daha kalmış. kırk yedi kişi daha var. Hemen onları da indiriyorlar bizimkiler. Gidiyorlar arkadaşlar şu anda. Burasını da aldık. Çok güzel. Adamlarım benim be. Bugün hak ettiniz beyler. Bugün size mangal çevirme beyler. Bugün kuzey çevirme size. Kuzeyitlerin burada et zulaları vardır. Onlardan size mangal yapacağım bugün. Helal hoş, helal hoş olsun size be. Aslanlarım benim be. Cengaverler be, cengaverler. Arkadaşlar Epinosa'yı da aldık. Epinosa da bizimdir kardeşim. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Son altı. Bizimkiler şu an son altı kişi arıyorlar. Helal olsun beyler. Helal olsun. Helal hoş olsun. Hak ediyor ya. Bu adamlar hak ediyor ya. Vallahi hak ediyor ya. Tamamdır arkadaşlar. Epinosa da bizimdir. Ee, Stratos. Oğlum bizimkiler Tial'ı da almış. Tial'ın yeni sahibi Faruk. Teşekkür ediyorum. Bolat'ı serbest bırakma. Bolat'ı serbest bırakmam. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Eksik olmayın, sağ olun. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Epinosa, Stratos ve Jogurus'u da aldık. Şu anda gözle görülür şekilde haritanın tamamına hükmediyoruz. Sadece niye para kazanmıyoruz ben onu anlamadım. Şimdilik Güney İmparatorluğu'yla ve Vlandiyalılarla yalandan barış arkadaşlar. Yalandan para ödüyoruz onlara, anladın mı? Cebine para koyuyoruz. Bir adam kardeşim tabutçuoğullarından biri sizin sırtınızı sizin sırtınızı okşuyorsa bıçağı nereye takacağını öğrenmek içindir. <laughs> O yüzden o yakında onlara da saldıracağız. Şimdilik burada duruyorum arkadaşlar. Yeni politikalar ve Kuzeyitlere bodozlama bir girişle bir sonraki gün birlikteyiz inşallah. Kendinize iyi bakın. Bakın adam yorulmuş artık. Gözlerine yorgunluk düşmüş. Allah'a emanet kardeşim. Görüşmek üzere. Müthiş gidiyoruz. Müthiş. Haydi bakalım. Bir tek para yok. Don kalmadı şeyde. Ama ona bakacağız bakalım. Haydi.
Bir videonun daha sonuna geldik kardeşim. İzlediğin ve desteklediğin için çok teşekkür ederim. Bana ayrıca katıl butonuyla destek sağlayan başta Faruk Escobar üyeleri Musa Öz, Sefer Deniz Uyanık, Alpagut, Kaan Çapar, Necmi Onur Okumuş, Scorpion kırk dört, Mustafa Bacaksız, Abdurrahim Cimen, Refik Deniz Kalafat, Erdem Ç, Halil Cihat Darıcıoğlu, Oğuz Özkurt, Mert Bilal Sarıcan, Dominos'tan Tırcı Mevlüt K, Yağmur Kerimoğlu, Mustafa Eren, Mehmet Şimşek, Türk Hava Yolları'ndan Ördek Furkan, Bersan Çakır, Yusuf Saray, Alper Erdoğan, Ali Karaaslan ve Baku Elçin'e, daha sonra şu anda isimleri akan Cellat Faruk üyelerine, çorbada benim de tuzum olsun diyen Dızcı Faruk üyelerine binlerce kez teşekkürler. Serilerin devamı için videoyu beğenmen, abone olman ve diğer videolardan haberdar olmak için bildirimleri açman kafi. Kendine çok iyi bakman dileğiyle bir sonraki günde görüşmek üzere.